Annenize ait değil mi?
Anneannem anneannem anneme vermiş.
İnegöl.
Bir hafta sonunda bizlerle olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum öncelikli olarak. Bugün burada Zarafetin Mirası, Her Kıyafet Bir Hikaye sergisini açmış olacağız. Dolayısıyla burada olmanız bizim için çok kıymetli. Tabii öncesinde şunu ifade etmek istiyorum. Bulunduğumuz mekan İnegöl Kent Müzesi 10 Ocak 2009 tarihinde açılışı gerçekleştirilmişti. Bugün de 10 Ocak. Buranın müzemizin 17. yılı. Tabii bu müzenin açılışı çok kolay olmadı. Öncelikle o konuda ben teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Burada çok büyük bir emek var, çok büyük bir gayret var. Başta Ali Nur Aktaş Başkanımız olmak üzere sivil toplum kuruluşlarımızdan destekler, muhtarlarımızdan, kamu kuruluşlarımızdan gelen destekler. Yine o dönem koordinasyon kurulumuz vardı. Nedim Bayram abimiz, Allah rahmet eylesin Serdar Yuvacı abimiz, Bayram İnantekin abimiz, İsmail Özak, Hakkı Özak ve Ali Osman Olgun hocamız olmak üzere ve yine akademik danışma kurulu üyeleri vardı. Her birine ben çok teşekkür ediyorum. Özellikle isimlerini de anmak istiyorum ki ya bu bir gayretle, emekle kuruldu. Bağışlarla kuruldu. İşte bugün nasıl ki sergimize az önce de ifade edildi, bağışlarla buraya ürünler getirildi ve sergileniyor. Kendi kent müzemizdeki ürünlerimizi bugün burada sizlerle buluşturmuş oluyoruz. Dolayısıyla burası şehrin bir hafızası aslında, öyle düşünmek lazım. Biz burada kültürümüzü tarihimizde buluşturmuş oluyoruz. İnegöl'ün hafızasını sürekli güncel tutmuş oluyoruz. Ve emeği geçen herkese ben tekrardan teşekkür ediyorum. Tabii burada şu ana kadar 17 yılda 1 milyon 150 bin ziyaretçi ağırlandı. Burada hem yerel hem dışarıdan gelen misafirlerimiz müzemizi gezme imkanına sahip oldular. Bundan sonrası için de yine aynı güzellikte devam edecek bu çalışmalar. Burada birbirinden kıymetli 180 sergi gerçekleştirildi. Bu da şehrimizin tüm değerlerini gün yüzüne çıkartabilmek adına bu sergileri yapmıştık. Bugünkü Zarafetin Mirası da 181. sergimiz olacak. Ben burada da tabii İnegöl'ün geleneksel kıyafet kültürünün ihtişamını gözler önüne sermiş olacağız. Çünkü İnegöl köklü geçmişiyle önemli bir şehir, güçlü bir şehir. Biz de geçmişimizi, tarihimizi, kültürümüzü önemsiyoruz. Burada işte hayatta olan Nizamettin amcamız gibi çok değerlerimiz var. Ve onlardan da pek çok bilgiyi alıp toparlayıp bunları da hem gençlerimize hem bugünün yaşayanlarına aktarmak istiyoruz. Bunlar bizim güçlü yönlerimizin olduğunu düşünüyoruz. Tabii geçmişle gelecek arasında köprü kurmak üzerine başka çalışmalar da yaptık. Özellikle Şehir Araştırmaları Merkezi'ni hayata geçirdik. Çalıştaylar ve sempozyumlar yaparak araştırmalarımıza devam ediyoruz. Yani bu şehrin derinliklerinde neler var? Bunları gün yüzüne çıkarmak istiyoruz. Kırsal mahallelerimizi tarayıp değerlerimizi ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi gastronomi alanında da 200'ü aşkın yöresel lezzeti gün yüzüne çıkarmış olduk. Bunlar hep bu çalışmaların neticesinde ortaya çıkıyor.
İnegöl'ümüz gerçekten çok özel bir şehir, çok güzel de bir şehir. Ama insanlar, ülkeler, şehirler geçmişlerini bilmezlerse, geçmişlerini hatırlamazlarsa geleceklerini de planlayamıyorlar, planlayamazlar. Dolayısıyla hani biz bazen yaşarken, hayatın içerisindeyken zannediyoruz ki her şey bugün de olmuş, her şey bugüne ait ve geleceğe ait. Halbuki bütün birikimlerimizin birçoğunun da aslında geçmişten gelenler olduğunu da bu tarz programlarla, bu tarz sergilerle ya da geçmişi bize hatırlatan abilerimizle gerçekten az önce bir sohbetle, Nizamettin Bey'le sohbet de yaptık. Onlarla oturduğumuzda, onlarla konuştuğumuzda aslında ne kadar güzel bir medeniyetin, ne kadar güzel bir dönemin sonucunda aslında bu güzelliklerin oluştuğunu görüyoruz. Yani bu şehir belki bugün mobilyada önemli bir şehir haline geldi. Ama son 5-10 yılda yapılanlar çok kıymetli, çok güzel olmakla beraber bir bakıyorsunuz kadim 1500'lü, 1600'lü yıllardan itibaren yani ahşapla alakalı farklı alanlarda bu şehirde çok önemli başarılar elde edilmiş. İşte bu binaya bakıyorsunuz, gerçekten kent müzesi haline getirilmiş çok da güzel estetik bir mimariyle bugün gençlerimizin de gezebildikleri, görebildikleri bir müze haline gelmiş. Tebrik ediyorum ama burası da işte bizim İnegöl'ümüzün belediyesini yıllarca yönetiyor. Çok yakın tarihe kadar.
Burada bu kıyafetlerden Göreceğiz. Bunlardan
Bizde yani neşeli, yani evlilik, daha renkli, daha cıvıl cıvıl kıyafetler aslında.
tarzı, yelek tarzı bir görünümü ve içinde de ebru saten kumaş üzerine burada nasıl getirdi. İzmir'de kendileri çok selamları var. Bu sabah kargolayarak biz de bu hale <laughs> getirerek bunların üzerindeki onların kemer, omuz detayları ve vatka kısımları örnekler diyebiliriz. Burada da etek ve bluz şeklindeki formlu ve o eteğin
Yaş büyüdükçe büyük motifler verilir onlara. Bu bunun davetiye gelin teliydi.
gelin teli.
Davetiye yazı şu bu değil, bir gazete kağıdına sarılır. Şunun böyle makaradan çıkarırlar azar parçasını. Bu düğün davetiyesidir.
Olarak gönderilir.
Tabii tabii.
<laughs>